Arkadaşlar ağlayacağım. Arkadaşlar ağlayacağım. Mutluluktan ağlıyorum. O kadar güzel yorumlar gelmiş ki. Kendime engel olamadım ağlamayı. <laughs> Ya bir de yirmi beş aboneyiz. Saçlarıma bakın. Komşuma gelmiştim. Annemler baklava yaptı. Hmm. Ama alt yan siteye gitti. Komşular arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu an kendime hakim olamıyorum.
Ne yapacağız? Silsin ya, sabaha kadar önce durumunu yapma. Önce bir bulaşıkları kaldı.
<laughs>
Gitmeyecek. Yapsın ya.
Annem geldi, git kanka git. Zeynep yanlarımda.
O bulaşıkları hiç elleme.
Böyle yapmam konuşuyordu tam. Şu yaptım.
Ezgi.
Zeynep git. Arkadaşlar on sekiz görüntüleme ve on bir like. Ben şu an delireceğim. Delireceğim. Ne yaptım? Dur dur. Yorum kısamadım. Yorumlarınızı okudum. Mükemmel olmuş, part iki gelsin demiş. Yemin ederim ben şu an ağzım böyle açıldı, yırtıldı. Aha, sen iste yaparım tabii ki de. Sera'nın <laughs> yemin ederim şu an saçımı çekeceğim, keseceğim, basacağım. Ya T Ş K bu arada diğer hesabım. Kan, e, bu arada Zeynep anlamadım. Bilgisayar iki kere dönderdi aşkım. Dönderdi. Dönderdi ne ya? Nasıl niyetlerim ben de? yirmi beş, yirmi beş abonenin şokunu geçirdim arkadaşlar. Ama benim ağzım on bir like'da ha? Dedi. Bir de komşu işte sitedeyiz. Allah'ım sen bana bugün ne? Arkadaşlar eğer gerçekten bir planlar kuruyorsanız yüzde yüz kurmazsınız. Siz benim canımsınız. Ama benim şu an kalbimin <laughs> ağlayacağım.
Biraz kaynatsın tamam mı Ezgi?
Peki aşkım doğum yazmışım. Hayatın hikayesinde devamı öz dedi. Ee, peki aşktan özü anlamadım ama. Kanka bir de müp yazmışsın aşkım. <laughs> Yemin ederim. Arkadaşlar diğer yorumlarınız da var.
Kızım eve geldin mi? Yok anne.
Arkadaşlar size çok çok teşekkür ederim. E, şu an çok komik gözüküyorum da. Ya ne desem teşekkür mü? Etsem size yemin ederim bulursam size altın vermek isterim ya. Altın bende yok ki size nasıl vereyim diyeceğim de. Arkadaşlar. <laughs> Yemin ederim şu an mutluluktan ağlıyorum. Allah'ım sen bize bir milyonları da göster. Amin. Arkadaşlar ben e, gel size çok teşekkür ederim. Ağladım biraz. Gördünüz benim ağlamam daha. <laughs> Yemin ederim şu an ağlaysam ağlarım.
Ben yemekleri yeme vakti. İlk önce hanım teyzeye uğrayalım. Hanım teyze olma.
Arkadaşlar neyse bugünlük video bu kadardı. Sizi çok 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 seviyorum. Ee, e, Robloxcu Sera'dan herkese koskocaman bay bay.